İmam-ı Azam ya acayip bir zat-ı mübareke ya. Küçültmeye uğraşıyorlar mübarek. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri biliyordu. Farz, vacip ve sünnet bütün namazlarda, bütün namazların her rekatında mutlaka ve mutlaka Bismillahi el-Rahman el-Rahim, Elhamdülillahi Rabbil alemina, Elhamdülillahi Rabbil alemina söylemek farzdır. Biliyordu lan bunu. Biliyordu be. Biliyordu. Allah Azze ve Celle şanı daha beş vakit namazı Müslümanlara farz kılmadan daha NEBÎ ZİŞAN aleyhi esselatu vesselam Asafa Efendimiz Hazretleri Rab nedir bilmiyor. Allah nedir bilmiyor daha. Putları görüyor hep. Puta tapınanları görüyor. Puta tapmıyor. Tamam. Ama görüyor onları. Daha beş yaş altı aylıkken işte o ameliyattan sonra melaikeler geldi ameliyat etti. O ameliyattan sonra bir gece ve Kadir, Leyletül Kadir idi. Leyletül El Kadir gecesi. Kadir gecesi. Mübarek Ramazan şerif içerisi. Elhamdülillahi Rabbil alemina ayeti geldi ya. Ayet nedir bilmiyor, Allah nedir bilmiyor, Rab nedir bilmiyor Nebi. Daha bilmiyor oğlum, bilmiyor. Bilmiyor. Da beş buçuk yaşında ya. Ama Allah Azze ve Celle sana kalbine bir ikrah vermiş, asla puta muta tapmıyor. Yani büyüklerini gidip de taklit etmiyor Kabe'nin dibinde veyahut da içine girip de o putlara tapınmıyor. Allah Azze ve Celle nasip etmiyor. Allah Azze ve Celle şanı nasip etmiyor. Kimse de götürmüyor onu. Gel putlara tap diye. Ne amcası Ebu Talip, ne dedesi, ne diğer amcaları, ne amca oğulları bilmem ne amca karıları, kızları. Hiç kimseye de nasip etmiyor Allah Azze ve Celle. Gel Muhammed Aleyhisselam, gel sen de tapın diyemiyorlar. Nasip etmiyor Allah Azze ve Celle. Şimdi, aa, bu hususlarda yani birçok şeyler anlatıyor İslam tarihçileri. Daha böyle menkıbe şeklinde falan filan teferruatla anlatıyorlar. Biz kabaca gidelim. Kabaca daha berrak oluyor. Hem uşak. Böyle kabaca daha berrak oluyor.
Ay. Ya İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri tam vekili Resulü Allah'i olan bir zat-ı mübareke ya. Resulü Zişan Efendimizin tam vekili ya, tam. Oturun. Tam vekili ya. Otur. Ya İmam-ı Azam Hazretleri buyurmuş, e, namazlarda Fatiha'yı okumak vaciptir. Tövbe haşa summa haşa. Talebesi İmam Melik diyor farzdır. Talebesi lan talebesi. İ, talebesi yine itikatta mezhep imamımız Şeyh El Mansur, İmam-ı Maturidi Hazretleri farz diyor, İmam, diğer talep İmam Ahmet farz diyor, İmam Muhammed farz diyor, İmam-ı Züfer farz diyor. <laughs> Allah razı olsun. O vacip diyecek. Ne diyor ya ben diyor biz diyor akşam içtihat ederiz. Sabah kalkar bakarız bizim içtihatımızdan daha güzel bir içtihat bulduk muydu biz ona tabi oluruz. Onun ile amel ederiz, kendi içtihadımızı terk ederiz diyen bir zat lan bu. <laughs> Vay be. Artık fıkıh kitaplarına da itimadımız kalmadı ya. Vallahi. Yani İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri alo alo demese, e, alimler ne diyorsa odur der, geçeriz. Kitaplarda da öyle yazıyor deriz. Hem uşak. Baksana İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin bilmem ne kitabı falan. Orada da öyle yazıyor deriz. Hemen tabi oluruz değil mi? İnanırız hemen. O, ta çocukluğumdan beri duyuyordum ya. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri diyesiymiş ki namazda Fatiha Farsça okunabilir çünkü Fatiha zengin bir dil, zengin bir lisan. Güya vacip haline getirecekler Fatiha'yı namazda. Vacip hale getirecekler, vacip. Farzdan çıkartacaklar. Aynı zamanda da İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'ni Farisi yapacaklar, Pars yapacaklar, Pars. Bak Buhara kökü, Buhara kökü Buhara'dan. Buhara'nın. Allah Allah. Ay ne anlıyorsunuz yani? Irkçılık yapıyor herifler, görüyor musunuz uşak? Alimler bile ırkçılık yapıyor. Allah muhafaza buyursun. Allah Azze ve Celle şanı bizlere muhafaza buyursun. Oy. Allah'ım yardımcımız ol, muinimiz ol ya Rabbi. Ne Hicri bin dört yüzmüş bu be.